4. Sınıf Sosyal Bilgiler Çalışma Soruları Cevapları. 7. Ünite Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 4. Sınıf Sosyal Bilgiler Çalışma Soruları 7. Ünite Cevapları, SYF 4. Sınıf Sosyal Bilgiler Çalışma Soruları Cevapları. 7. Ünite sayfa 173 SYF 1, aşağıdakilerden hangisinde ülke ile o ülkeye ait kültürel özellik doğru olarak eşleştirilmiştir? Cevap B. 2. Merhaba, ben Japonya'dan Shinpei. Ülkemiz adalardan oluşur. En önemli besin kaynağımız balıktır. Apartmanlarda küçük dairelerde yaşarız. Ülkemizde herkes okuma yazma bilir. Ben de Nijer'den Joy Joy. Denizi olmayan bir Afrika ülkesinde yaşıyorum. Tahıl ve hayvansal ürünlerle beslenir, tek katlı toprak ve kamıştan yapılmış evlerde yaşarız. Ülkemizde çok az kişi okuma yazma bilir. Diyaloga bakarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Nijer'de sanayi gelişmiştir. B. Nijer'de turizm gelişmiştir. C. Japonya'da eğitim gelişmiştir. D. Japonya'nın yeraltı kaynakları boldur. Cevap C. Üçüncü, bazı ülkeleri temsil eden spor, bina, tarihi eser ve özel olaylar vardır. Buna göre aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? A. Pisa Kulesi İtalya. B. Eyfel Kulesi Fransa. C. Yel Değirmeni Hollanda. D. Boğa Güreşi Hindistan. Cevap D. Dördüncü, yukarıdaki numaralandırılmış resimlerden hangisi kültürümüze ait değildir? A. 1. B. 2. C. 3. D. 4. Cevap C. Beşinci, farklı ülkelerde yaşayan insanların dilleri, kültürleri ve yaşam biçimlerinde farklılıklar ve benzerlikler vardır. Buna göre aşağıdaki ülkelerden hangisi diğerlerine göre Türkiye ile daha çok benzerlik gösterir? A. Japonya. B. İngiltere. C. Meksika. D. Azerbaycan. Cevap D. SYF 4. Sınıf Sosyal Bilgiler Çalışma Soruları Cevapları. 7. Ünite sayfa 174 SYF 6, Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra bağımsızlığını kazanan Türk Cumhuriyetlerinden Kırgızistan'ın başkenti aşağıdakilerden hangisidir? A. Aşkabat.
B. Bişkek, C. Duşanbe, D. Baki. Cevap B. 7. Bu bilgilere göre çocuklar aşağıdaki ülkelerden hangisine gitmemiştir? A. İngiltere, B. İtalya, B. Japonya, D. Meksika. Cevap A. 8. Özel günlerde kimono adı verilen geleneksel kıyafetleri giyerler. Yeşil çay vazgeçemedikleri içeceklerindendir. Sık sık deprem ve yanardağ patlaması gibi doğal afetler görülür. Yukarıda söz edilen ülke aşağıdakilerden hangisidir? A. Avustralya, B. Hindistan, C. Japonya, D. Meksika. Cevap C. 4. Sınıf çalışma soruları Sosyal Bilgiler 7. Ünite cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.